Merhaba arkadaşlar. Eğer iPhone'unuz yanlışlıkla kurtarma modunda kaldıysa ve çıkamıyorsanız endişelenmeyin. iPhone'u bilgisayar olmadan kurtarma modundan çıkarmanın üç pratik yöntemini paylaşacağım. İster kurtarma moduna yanlışlıkla girmiş olun, ister sistem arızası gibi başka nedenler olsun, bunu kolayca çözebilirsiniz. Hadi başlayalım. Kurtarma modu nedir? Kurtarma modu, Apple'ın kullanıcıların sistem ve yazılım hatalarını çözmelerine yardımcı olmak için geliştirdiği özel bir durumdur. iPhone ciddi bir hata tespit ettiğinde otomatik olarak kurtarma moduna geçer. iTunes'la bağlantıyı gösteren bir simge. Telefon yanlışlıkla bu modu tetiklerse veya sistem anormal olursa takılı kalabilir. Kurtarma modundan çıkmak için hızlı bir zorla yeniden başlatma. Öncelikle, eğer bir takılı ekranla karşılaşırsanız, en kolay yol zorla yeniden başlatmayı denemektir. iPhone sekiz ve sonraki tüm modeller için hızlıca ses açma butonuna basın ve bırakın. Sonra hızlıca ses kısma butonuna basın. Ardından Apple logosu görünene kadar güç butonuna basılı tutun ve bırakın. Bu yöntem genellikle cihazınızın yeniden başlamasını sağlar ve doğrudan kurtarma modundan çıkar. Eğer çıkmazsa endişelenme. Başka numaralarım var. Çözüm iki. Başka bir iPhone ile kablosuz olarak kurtarma modundan çıkmak, iPhone on beş ve iOS on sekiz sonrası. En son iPhone on beş serisi ve üzeri kullanıcıları için iOS on sekiz yeni bir kablosuz kurtarma özelliği sunuyor. Kurtarma modundaki iPhone on altıyı, iOS on sekiz veya üstü yüklü başka bir iPhone veya iPad'in yanında bulundurun. Güç düğmesine sürekli basın, elma logosu hızlıca yanıp sönene kadar bekleyin, ardından düğmeyi bırakın. Bekleyin, elma logosunun belirdiğini ve kaybolduğunu göreceksiniz. Kablosuz kurtarma sayfası görünecek ve diğer iPhone'da bir açılır pencere belirecek. Devama tıklayın ve doğrulama kodunu girin. Kurtarma modundan çıkmayı seçin. Özet, bu kadar basit. Peki, iPhone'unuz bu işlevi desteklemiyorsa ne olacak? Endişelenmeyin, hala bir gizli silahım var. Çözüm üç. ReiBoot kullanarak sistem sorunlarını onarmak, veri kaybı olmadan. Bazı durumlarda, kurtarma modunda kalan iPhone'lar sistem arızasından kaynaklanabilir. Eğer zorla yeniden başlatma ve kablosuz kurtarma sorunu çözemezse, ReiBoot sistem onarım işlevini deneyebilirsiniz. Öncelikle iPhone'u bir veri kablosu ile bilgisayara bağlayın. ReiBoot'u açın. ReiBoot'un iPhone bağlantısını tespit ettiğini göreceksiniz. Onarım başlat seçeneğine tıklayın, standart onarımı seçin, veri kaybı olmayacak. Çoğu sistem sorunlarını çözmenize yardımcı olabilir. Sonrasında yazılımın talimatlarına göre ilgili yazılım paketini indirin ve kurun. Firmware indirilmesini bekleyin. Bu genellikle beş on dakika sürer, ağ hızınıza bağlıdır.
Tamam, şimdi standart onarım başlat butonuna tıklayın. ReiBoot iPhone'unuzu onarmaya başlayacak. Tüm süreç birkaç dakika sürer. Kurtarma modundaki iPhone, onarım tamamlandığında otomatik olarak normal başlatmaya dönecektir. Gördüğünüz gibi iPhone'un tüm verileri hala telefonunuzda kaydedilmiş. Bağlantıdan indirme yapmayı deneyin. Tamam, umarım bugün paylaşılan üç yöntem iPhone'un kurtarma modunda kalma sorununu hızlıca çözmenize yardımcı olur. Bu videonun size yardımcı olduğunu düşünüyorsanız, beğenmeyi, abone olmayı ve deneyimlerinizi yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın.